Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu. Ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim. Bir sevdiğin vardı duyardım. Çok gibi bir oğlan ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu. Ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı aldırdı. Sessizce bir cigara yakardım, Parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin. Bakardın. Üşürdün. İçim ürperirdi. Felaketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin, benzin mum gibi giderdin, sabaha kadar kalırdın, hayırsızın biriydi fikrimce, güldün mü, güldün mü cenazeye benzerdi, hele kollarına aldı mı, felaketim olurdu, ağlardım.